Ve bu vakaların yan etkilerini de yan etki olarak yan etki profiline koydular.
Evet. Hocam kalp kası iltihabı diyoruz ya, nasıl etkiliyor? Ne demek kalp kası iltihabı?
Kalp kası iltihabı çeşitli etkenler sonucunda kalp kasının liflerinin şişmesi ve buradaki enfeksiyon ajanlarının temizlenmeye çalışırken buraların ödemlenip çeşitli bulguların ortaya çıkması. Yani ritim bozukluğundan efendim çok ağır vakalarda kalp yetmezliğine veyahut da daha farklı ritim bozukluklarına kadar gidebilecek, nefes darlıklarına gidebilecek oranlarda kalp kasının kasılmasının etkilenmesi durumuna diyoruz.
Şimdi şöyle bir açıklamada var mı aslında sizin biraz önce referans olarak gösterdiğiniz o açıklamada? Örneğin birinci dozunu olduk, ikinci dozu olmayı bekliyoruz ya da ikinci dozu olanlarda mı, birinci dozu olanlarda mı, buna yönelik bir ayrım var mı hocam?
Evet.
Bu yan etkinin ortaya çıktığı kişiler itibariyle.
Var efendim. Çok güzel. Çok güzel, çok çok güzel sordunuz. Biz bunu özellikle birinci doz aşıda görmüyoruz. Ancak bu Amerika'dan bildirilen istatistikte özellikle ikinci doz vakadan yaklaşık 3 ila 5 gün içerisinde ortaya çıkan nefes darlığı, göğüs ağrısı ve taşikardi, yani çarpıntı şikayetleri oluşuyor çocuklarda. Bunlar özellikle kalp kasının iltihaplanmasını veya kalp kasının bu viral aşı nedeniyle tutulabildiğini bize ifade eden en önemli bulgular. Özellikle ikinci aşıdan sonra çok görülüyor. Görülme yaşı olarak da adolesanlar, yani erkeklerde 12 yaş ve kızlarda 10 yaşından itibaren 5 yıl süreyle, yani kızlarda 10-15 yaş aralığı, erkeklerde 12-17 yaş aralığı en sıklıkla görülüyor. Ve genç erişkinlerde, yani 16 ile 25 yaş aralığında daha çok gözüküyor. Cinsiyet ayrımı bakarsanız da özellikle genç erkeklerde veya genç erkek adolesanlarda daha fazla görüldüğü bildirilmiş. Fakat bununla ilgili hala hazırda çalışmalar devam ediliyor. Acaba bu bir çapraz antikor dediğimiz bağışıklık reaksiyonu mudur veya başka bir şey midir?
Evet.
Bunun araştırmaları hala devam ediyor. Bunun niye olduğu bilinmiyor. Ancak ilaç yan etkisi olarak şu anda bunlar şeye alındı. Normal yazıların içerisine alındı. Fakat bu ilaç yan etkisi halkımız kesinlikle korkmasın.
Heh.
Şu ana kadar yani 350 milyona yaklaşan aşılamada 313 vakanın hiçbirisini kaybetmedi Amerikalılar.
Hocam bu önemli, bu önemli çünkü hali hazırda zaman zaman tabii akıllarda bazı soru işaretleri oluyor. Biz de hep altını çiziyoruz. Aşı en büyük kalkanımız şu dönemde bizi koruyan.
Evet.
Sizin bu söyledikleriniz önemli olacaktır. Lütfen bir kez daha paylaşır mısınız?
Sesiniz kesik kesik geliyor ama ben
Hocam yine mi gitti sesim? Hocam siz söyleyin, ben sözü size bırakayım. Buyurun.
şöyle ifade edeyim efendim. Bu yani çok çok milyonda 1-2 gibi görülebilecek oranlara şu an için bir oran bildirmem mümkün değil ama anafilaksi dediğimiz alerjik reaksiyonların en ölümcülünden tutun da bu bir yelpazede incelenmesi gereken yan etki, yani aşının yan etkisi ve bu da birebir olarak Amerikan İlaç Dairesi'nin yan etkilerin arasına kattığı bulgulardan bir tanesi miyokardit ve perikardit, ancak ölümcüllüğü şu anda tam gösterilmiş değil, yani hiçbir vaka şu anda kaybedilmiş değil.
Evet.
Basit bir iki ilaçla bunlar geçebiliyor veya 1-2 gün içerisinde şikayetler başladıktan sonra 3-4 gün içerisinde kendiliğinden ortadan kaybolabiliyor. Ve Amerikan İlaç Dairesi ne olursa olsun 12 yaş ve üzerinde kesinlikle aşılamanın devam etmesi gerektiğini bize ifade ediyor. Bizim Sağlık Bakanlığımız da bu konuyla ilgili zaten gereken açıklamaları yapıyor. Ama bizim için bugün bilmemiz gereken bu bir aşı yan etkisidir. Ancak aşı yan etkisi şu an için ölümcül değildir. Bundan halkımız korkmasın. 12 yaş ve üzerindeki tüm insanlar özellikle Amerika'da aşılanmaya devam ediyorlar efendim.
Hocam teşekkür ederiz. Duyabiliyor musunuz beni?
Şimdi gayet net duyuyorum efendim.
Ha, şunu da söyleyeyim. Bizzat çevremde Covid-19'u atlatanlar oldu. Onlar aşıdan ziyade hastalığın kendisinin de bugün sizinle konuşuyor olduğumuz kalp ritim bozukluklarının bizzat hastalığın kendisinin de sebep olduğunu buradan sizlerle, çünkü bizzat tanık olduğum şeylerde paylaşmak istedim.
Evet. Evet. Evet, yani yaz aylarına girdiğimiz bu dönemde ben bir cümle daha müsaade ederseniz söyleyeyim.
Buyurun buyurun, estağfurullah.
Özellikle aşılanmaya gidenler bir 15-20 dakika kadar hastanede zaman geçirsinler. Her türlü alerjik reaksiyona karşı kıyafetlerini ince tutsunlar. Gelişebilecek ateş vesaire gibi durumlara karşı. Bir de yaz aylarına girdiğimiz bu dönemde sıvıyı muhakkak surette eksik etmesinler. Yani suyu içsinler.
Peki.
Su dediğim zaman su içsinler efendim lütfen.
Peki Profesör Doktor Rıfat Eralp Ulusoy hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katkılar için.
Sevgiler, hürmetler, sağ olun.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Yayınlar.